Evet arkadaşlar, son dakika haberiyle beraberiz. Büyükşen olayında cinayeti azmettirdiği iddia edilen Abdullah Başdemir ve Esra Taş daha öncesinde tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Tabii ki cinayete yardım ve yataklık yaptıkları iddia edilen Zekeriya Okşen ve Mustafa Okşen de tutuklananlar arasındaydı. Son olarak da cinayet zanlısı firardaydı. İstihbarat ekiplerinin yoğun çabası sonrasında Ankara'da gözaltına alınmıştı. Tabii ki ilk ifadesi ortaya çıktı ve ifadesinde Afgan çobanın Abdullah Başdemir'in kendisine benim düşmanlarım var, öldürürsen sana yüz bin lira veririm dediği ortaya çıktı. Ancak tabi bu ifadede bu iddiaları kabul etmediğini, cinayeti kendisinin işlemediğini kabul etmedi. Abdülhamit Uzbek Afgan çobanı olan, yani daha önceden cinayeti azmettirdiği iddia edilen Abdullah Başdemir'in yanında çoban olarak çalışıyordu. Abdullah Başdemir'in kendisine benim düşmanlarım var, öldürürsen sana yüz bin lira veririm şeklinde teklifte bulunduğunu ve bu teklifi kabul etmediğini söyledi. Abdülhamit Üzbek ifadesinde tabi kendisinin çoban olarak çalıştığı dönemde Abdullah Başdemir'in yanında başka Afganların da çalıştığını belirtti ve bu Afganlara da aynı şekilde teklifi yaptığı, sunduğunu söyledi arkadaşlar. Tabi üç günlük ifadesinin ardından, üç günlük sorgunun ardından adliyeye sevk edilmişti ve mahkeme heyeti tarafından cinayet şüphesi olarak tutuklanmıştı. Metin ve Necla Büyükşen çiftinin yanlışlıkla öldürüldüğünü söyleyebiliriz. Asıl hedef komşuları ve Abdullah Başdemir husumetli olduğu kişiyi, kişileri öldürmesi için kiralık katil tutmuştu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.